Lan! Lan! Kaç kaç kaç. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren Cömert. Bugün sizlerle birlikte Outlast Whistleblower'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Devam edelim. En son e, o yamyamdan kaçmıştık. Hapishane bölgesine gelmiştik büyük ihtimal. Evet. Ve şimdiden korkuyorum. Kameramızı açalım şöyle. Aşağı ineceğiz. Başka yol yok. Lan hala korkuyorum ya. Tek başıma oynuyorum bir de. Şuradan yandan yandan gidelim ya. Kapat kapat. Hiç buraya girme. Lan çok korkunç ya. Böyle yandan yandan gidelim. Ayak sesi var. Dışarıdayız ya. Yandan yandan. Lan! Lan! Kaç kaç kaç. Lan! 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 Arkadan biri saldırdı. Ben yine yandan yandan gideyim şöyle ya. Burada bizi hiç kimse göremez. Aa merdiven. Dur lan, nereden gittin? Lan geçilmiyor ki. Lan sıkıştık buraya, çalılara. Heh, geç geç. Kapat ya. Lan oradan arkamdan geldi, enseye şaplak attı ya. <laughs> Şey de geçilmiyor ki ya. Oradan ağır açılıyor mu? Aa, ne oynuyor? Basket oynuyor. Kafayla mı oynuyor lan? Dur, ne yazdı bizimki? İşte oyun bu. Tek başına oynuyor ve kaybediyor. İşte oyun bu. Matematiksel bir ispat var. Eğer bir artı iki artı üç artı dört artı beş gibi sonsuza kadar toplarsan bir cevaba ulaşabilirsin. Eğer sonsuzluğun bir eksiliğin, eksiğinde durursan tarif edilemeyecek kadar büyük bir sayıya ulaşırsın. Eğer sonsuzluğa kadar devam edersen eksi bir bölü on iki elde edersin. Eksi sıfır nokta sıfır seksen üç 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 <laughs> Olaylar üzerindeki idrakımı kaybediyor. Kaybediyorum.
Buraya olan yolculuğumu düşünüyorum. Kiralık bir kamyon ile altı yüz kırk kilometre. Faturalarımızı, borçlarımızı sigortayı kapatmak için gereken parayı tam olarak sağlayan iş için çocuklar arka tarafta uyuyor. A M radyodan başka bir şey yok. Gospel, country, western, gece yarısı paranoyak sohbet radyoları, Patsy Cline şarkıları söyledik, uzaylılar ve hayaletler hakkında komplolara güldük. Kilometre yazıları fareler üzerinden geçiyor. Burada ölmek istemiyorum. Adam neyle oynuyor bir bakacağım. Karpuzlama atıyor bir de. Şuraya bakayım. Kafayla oynuyor lan. Şeyden düşüyor hep herhalde. Aa, kaydedildi. Kesin bir bokluk var burada. Lan! Kesin bana bir şey olacak ya. Kaydetti oyunu. Şuraya gidelim bakalım. Saat var burada. Kapat mı? Filmi yok mu ya böyle? Böyleymiş bu. Pil de yok ya. İyi, gidelim buradan. Başka bir yerde yukarıda falan bir şey yok. Hiç açılmıyor zaten. Açılsa şey olarak gösterir. Sol tıklı diye. Buradan gider ya. Ben gider. Aha! Aa, açtı kapıyı. Bir şey yapmaz inşallah. Kapıyı kapatak da. Hayda, tekrar dışarı atıyor. Ha, şuraya gir. Anam, burada bir şey olmuş. Adamı öyle koymuşlar. Lan! Lan! Bir şey yapmasın değil mi acaba? Bir de vuruyor. Kaç kaç. Atla. Hah, iyi bir şey yok. Burada bir şey yok. Hiç giresim yok oraya. Buradan devam edeceğim. Filmin bir şey var ya. Neyse. Gidelim bakalım buraya.
Kesin onların yanına götürüyor oyun bizi ya. Bizle bizim kafamızı alıp basket oynar bunlar. Evet, onların yanına gidiyoruz. Lan kamerada da bir şey gözükmüyor ki ya.
He looks nervous. I would like to kill him.
Normal oynuyor. Ana.
As would I.
Aa, bu çıplaklar. İlk oyundaki. Ben gider buradan. Onların yanına götürüyor ya. Aha. Eğilelim. Bunların yanına gitmeyeyim ya. Neyse. Gireceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle duvardan duvardan gidelim. Şu kapıya gireceğim direkt. Görmez inşallah beni. Kaç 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 kaç. Lan! Geliyor geliyor. Aha bu da geliyor. Kaç kaç kaç. Nereye kaçacağım? Aha şu kapı açık. Lan! Kaç kaç kaç. Vallahi bizim kafayla basket oynayacaklardı. Bir basket topu alaydık lan bari. Gerçek basketi öğrenselerdi. Nereye gireceğiz? Gir. Ha, girilmiyor. Ha, şurası. Hı. Lan ya. Neyse okumadım. Dur, başka bir şey var mı? Yokmuş. Yok. Filmil de yok ya. Neyse. Buradan devam edeceğiz. Burada yol olmadığına göre. Buradan da girilmediğine göre buradan. Devam ediyoruz. Bir şey yok ki. Lan lan. Ha, iyi. Aa, topu kaybettiler. Başkasının top yapıyorlar. Başkasının top yapıyorlar valla. Basket topu. Futbola alıştırsak diyecek de o zaman da yine kafayla top oynayacaklar. Yine pil yok. Çık buradan. Bu saat kaç geçiyor? dokuz iki. Kapalı. Merdivenden çıkacağız. Oğlum ne korkunç oyunmuş ya.
Don't trust them. They'll tell you it's science, but it's not.
Onlara güvenme. Bunun bilim olduğunu söyleyecekler ama değil. Onlar bizi bekliyor.
They were waiting for us in this place.
Bu yerde. Bile anlamıştı. Her zaman buradaydı. Aynen kanka.
Billy understood. They're always here.
Aç bakayım. Pil ver ya pil. Neyse. Lan. Walrider geçti. Girelim bakalım ne olacak. Lan. Ne oluyor? Adamı dövüyor tekme yumruk. Bir de gölgesi ya. Biz nereye düştük ya? Bak kapıda. Gir gir. Ne diyor görev? Hapishanede kısa menzilli radyo kullan. Hapishaneye geldiysek buradadır herhalde inşallah. Aa burada. Kullan kullan. Acele yeter. Aa ne oldu lan? Aa bizim patron. Ya yavşak patron ya. Mal bir de. Aa kaçamam, vurdu bize. Wyland Park sadece yapamadın.
Waylon, you couldn't just...
Ne yapamadık lan, şirketi kurtarıyoruz.
Couldn't just keep your mouth shut.
Sadece çeneni kapalı tutmalıyız. Sadece oynamaya devam ediyoruz.
You couldn't just play along.
Artık konuşma bitti.
But you're done talking now.
Lan git ya. Aa ne oldu lan kapalı. Chris Walker'ın sesine benziyor.
Do me a favor and die here, Park.
Lan. Lan. Vallahi Chris Walker. Vallahi Chris Walker. Lan görme lan bizi. Şuradan kaçmamız gerek ama. Lan. Kaç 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 kaç. Gördü lan bizi. Lan. O da kapadı kapıyı. Lan. Gir gir gir. Aha. Buradan giremiyor. Buradan giremiyor. Aha. E gitti. İyi geçtik lan. Aa, ama nasıl gördü orada beni ya? Ben de orada mal kabak gibi duruyorum zaten. Murkoff personelin dikkatini acil tahliye işlemi devrede. Lütfen hemen yönetici bloğuna gidin ve çıkışınızı yapın. Hastalar ve tutuklanmış olanlar lütfen odalarında sakince yardım gelene kadar bekleyin. İşbirliğiniz için teşekkür ederiz. Yönetici bloğu aracıyla kaç.
Ne yapmışlar lan buraya?
We have faith in all the wrong things.
Tüm bu yanlış şeylere iman ettiğimiz için helak olmaya.
And it will destroy us.
Kardeşim bak polis sen gidecekmişiz.
The doctor told me once that if you show a caveman our technology, he would think it was magic.
Gel birlikte gidelim. Doktor bana dedi ki eğer teknolojimizi ilkel bir adama gösterirsen bunun bir büyü olduğunu düşünecektir ve modern bir adama büyü gösterirsen bunun teknoloji olduğunu düşünecektir.
That if you showed modern and magic, he would think it was technology.
Vay be.
We have faith in all the wrong things.
Hep aynı şeyleri mi söylüyor? Söylüyor.
And it will destroy us. The doctor told me once that if you show a caveman our technology, he would think it was magic.
Evet. Güzel sözmüş ama. İlkel adama teknoloji gösterirsen büyü olduğunu düşünür.
That if you show modern and magic, he would think it was technology.
Modern adama büyü gösterirsen teknoloji olduğunu düşünür.
We have faith in all the wrong things.
İyi sözmüş. İçgüdü geldi de yok. Videoyu kapatsak mı burada ya? Aa peder.
Another poor soul.
Başka bir zavallı ruh. Korkmuyorum.
Don't be afraid, you're doing his work, whether you know it or not.
Sen benim için. Aa bu peder ilk şeydeki. Ne diyor? Rahip gibi görünen biri bu tımarhane gibi görünüyor. Duvarlarına talimatlar yazıyor. Tanrı hakkında konuşuyor. Bana korkmamamı söylüyor. Bu insan dişi lanet hırs odaklı ahlaki soykırıma nereden bulaştı? Murkov'un işkence çektirilmiş beyinlerden çıkardığı canavarlar bunun ayakkabılı iş okulu solucanları onu korumaya gidecek. Kendi adamları katledildi. Hayatında hiç dua etmedim. Ama müdahale edebilen ufak kafalı bir tanrı dinliyorsa ben ölmeden önce Jeremy Blair'i öldür. Akli selimlik ve para hissi onun hak, hak etmediği bir acı yok. Radyo yok. Dünya dışına ulaşma umudu yok. Yalnızca kaçış. Aa bu peder ilk oyundaki peder. Bize yardım etmeye çalışıyordu da en son kendini yaktıydı acısından. Aşk acısından kendini yaktıydı. Film falan yok. Ben burada kaydedip çıkarım arkadaşlar. Şu anda o korkuyu yaşayamam. Orada kesin bir şey olacak. Ben onu sonraki bölüme saklıyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Başka nasıl videolar istiyorsanız yorumlara yazarsanız. Bence korkunç bir bölümde o ensemize şaplak atan vardı bölümün başında. Onu da çok korkmuştum ya. İşte neyse. Ee, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Instagram'ımı da takip etmeyi unutmayın. Ee, sonraki bölümün tekrar cuma günü. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.